Tayin ederek bu makamın kendisinden sonra da devam edeceğini bildirmiştir. Bununla birlikte ondan sonra geleceği bildirilen halifelerin sayısını da hadislerinde beyan etmiştir. Hem ehli sünnet hem Şia kaynaklarında yer almış, özellikle 12 halife veya 12 emir konusu o günlerde bayağı gündemdeydi. Peygamber Ekrem'den sonra hem Mehdeviyetle ilgili hem 12 imamla ilgili ve 12. imamın Mehdi olacağıyla ilgili hadisler hadis yasağına rağmen gündemdeydi. Herkesin dilindeydi. Yani o kadar söylenmişti ki artık inkar edilecek bir tarafı yoktu. Hatta sayıyorlardı. Diyorlardı ki işte Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hasan, ondan sonra geçiyorlardı Muaviye, Yezid, ikinci Muaviye, ondan sonra Mervan'ın oğluna geçiyorlardı. Sayıyorlardı. 12. kişi böyle ismi de bir benzerliği var. Şu anda hatırlamıyorum. <clears throat> Tamam diyordu. Peygamberin dediği işte Mehdi budur. 12, çünkü demişti benden sonra 12 halifem var. Diyor mistak şaşırınca işte sonuç böyle oluyor. Bunlar bu 12 kişiyi sayıyorlardı. O şahsa denk geliyordu. Mervan oğullarından bir tane halife. Bir de onun zamanında çok karışıklıklar oldu. Dediler tamam, Peygamber Ekrem buyurdu ki fesat olacak, işte çok karmaşa olacak Mehdi'nin zamanında. Bizim Mehdi geldiği zaman şöyle şöyle şeyler olacak. Ondan sonra da bu gelecek ne yapacak? Alemde adaleti getirecek, işte her şeyi düzeltecek falan. Beklediler, beklediler, baktılar ki bununla da fesat bitmedi. Halifelik de devam ediyor. Ondan sonra yavaş yavaş bu hadisten el çekmeye başladılar. Bu hadisi artık tarihe gömdüler. Neden? Çünkü baktılar ki o denilen şey çıkmadı. Tamam da siz o 12 halife denildiği zaman nereden gittiniz, kime, nereye vardınız? Peygamber Ekrem <clears throat> bu 12 imam, birincisi 12 emirden bahsediyor. Buhari, Müslim, Tirmizi gibi ehl-i sünnet hadis kaynaklarında yer alan rivayetlerde Cabir İbni Semure şöyle nakleder. Allah Resulü şöyle buyururken işittim. Sizin aranızda 12 emir olacaktır. Onların hepsi Kureyş'tendir. Bu rivayetler farklı lafızlarda birçok sahih kaynakta geçmektedir. Peygamber Ekrem bu hadislerde ümmetin başına geçecek imamların sayısının 12 tane olduğunu, hepsinin Kureyş soyundan geleceğini açıkça beyan etmiştir. Ancak tarih boyunca bu sayıya uygun bir halife dizisi ehl-i sünnet geleneğinde tespit edilemediğinden bu hadislerin tefsirinde çelişkiler ortaya çıkmıştır. Şimdi bir taraftan dediğim gibi Ebu Bekir Ömer'den başlıyor ta işte efendim Mervan oğullarına kadar 12 kişiyi sayıyorlardı. Bakıyorlardı peygamberin dediği o şeylerin hiçbiri bunlarda gerçekleşmiyor. Peki bunlar kimdir?
Ehl-i Beyt imamlarını da kabullenmiyorlardı. Kabullense o zaman mezhebin değişmesi lazım. <clears throat> Dolayısıyla yani çok ilginç bir durum. Peygamber Ekrem'den bu kadar hadis nakledilmesine rağmen, bu kadar bunları bilmelerine rağmen insanlar yanaşmıyorlardı. İmam Musa Kazım'ın çok güzel bir sözü var. Buyuruyor, bu ümmet ben anlamıyorum diyor. Bu ümmet bizde ne eksiklik gördü ki bizi bıraktılar gittiler başkalarına takıldılar. İmam Sadık'ın zamanında İmam Cafer-i Sadık döneminde yaşayan iki tane ehl-i sünnet fakihi var. Biri Malik İbni Enes'tir, biri de kimdi? Ebu Hanife. Şafii ile Hanbali 3. asrın adamları. Şimdi İmam Sadık yetiştirdiği fıkıh alanında, yani birçok alanda öğrenciler yetişti. Fizikte, matematikte adamlar yetiştirdi. Kimyada bilim adamları yetiştirdi. Ama bunun yanında İslami ilimlerde de hem fıkıhta hem kelamda büyük zatlar yetiştirdi. Yani yaklaşık diyorlar 4000 kişi yetiştirdi. Yani 4000 tane talebesi varmış. O fıkıhta yetiştirdikleri zatlardan bir tanesine diyor ki git Medine mescidinde otur, insanlara fetva ver. Hani bizim fetvalarımızı gelip öğrenmek isteyenlere söyle. Gidiyor birkaç gün oturuyor, geliyor, ya imam diyor senin fetvanı isteyen yok. Gelen ya Malik'in fetvasını soruyor ya Ebu Hanife'nin görüşünü soruyor. Diyor o zaman git otur. Malik'in fetvasını sorana Malik'in fetvasını söyle. Ebu Hanife'nin fetvasını sorana onu söyle. Bizim fetvamızı da isteyen olursa onu da söyle. Yani gerçekten mazlumdular. İlmin kaynağı bunlardı. İrfanın kaynağı bunlardı. Bütün irfan mektepleri İslam'da dikkat edin hepsinin silsilesi İmam Ali'ye çıkıyor. Yani ariflerin şahıdır, ilmin kaynağıdır. Peygamber yol göstermiş. Diyor ki ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır. Şehre gelmek isteyen kapıya başvursun. Yani benim ilmimi arayan Ali'ye gelsin. O gün misdak olarak Hazreti Ali'ydi. Ondan sonra diyor benden sonra İmam Hasan'dır, İmam Hüseyin'dir. İmam Hüseyin'in soyundan gelecek 9 tane imamdır. <clears throat> Bakıyorsunuz insanlar başka yolları tercih ediyorlar. Yani fakih olarak, alim olarak zamanında imam yaşamış olduğu halde o imamı terk eden hala fakihler bir tarafa, halk niye gitti bunların peşine? Diyelim ki halk cahildi, anlamadı, geldi sizin peşinize takıldı. Siz neden başka yol tercih ettiniz? İşte bunlar açıklanabilir cinsten değil. Peygamber-i Ekrem'den sonra bakın çok olaylar oldu. Eğer bunlara girersek çıkamayız da bir iki tane örnek vereyim. Birincisi Hazreti Peygamber'in vefatından hemen sonra Hazreti Ali eve kapandı biliyorsunuz. 6 ay evden dışarı çıkmadı. Dedi o ebamı, hani dışarı çıkınca Araplarda adetti, eba atarlardı üzerine.
Bugün biz ne diyor? Cübbe diyoruz mesela. Biraz daha farklı bir şey vardı. Sırt, omuzlarına atarlardı. Dedi namaz kılmak dışında ebamı sırtıma atmayacağım. Yani ne demek ki ben dışarı çıkmayacağım. Ta ki Kur'an'ı toplayana kadar. Yani Kur'an'ı toplamaktan maksat diyor ben Kur'an benim kalbimdedir. Kur'an'ı yazacağım diyor. Kur'an'ı yazıyor. Nüzul sırasına göre yazmıştı. Hangi ayet nerede nazil oldu? İşte gece mi, gündüz mü, hazarda mı, seferde mi, şehirde mi, dışarıda mı, şehir dışında mı? Hangi ortamda geldi, hangi olaydan dolayı nazil oldu? Bunların hepsini kısa bir tefsiriyle birlikte açıklamasıyla hepsini yazmıştı. Getirdi birinci halifenin yanında, ikinci halife o zaman halife değildi tabi. Onların hepsi mescitteydi. Dedi Kur'an-ı Kerim'i yazdım. Buyurun size takdim ediyorum. Ömer kalktı dedi ki senin Kur'an'ın bize lazım değil. Çok ciddi bir sorundur yani. Senin Kur'an'ın bize lazım değil ne demektir? Çünkü işlerine gelmeyen şeyler vardı. O ayetlerin bazılarında nuzul sebebini insanların bilmesini istemiyorlardı. Burada ciddi bir sorun vardı. İkinci halife hilafete geldiği zaman Muaviye'yi özellikle Şam'a vali yaptı. Ve güçlenmesini tavsiye etti. Çünkü gelecekte bilahare, çünkü Hazreti Ali takriben bunlar 50-60 yaşındayken Hazreti Ali 30 yaşlarındaydı. Gençti. Biliyorlardı ki kendilerinden sonra hayat devam edecek. Bir şekilde 3. halifenin zamanında 6 kişilik şura tayin ettiler. Bu 6 kişi, şimdi diyorlar ya şura ile oldu 3. halifenin başa gelmesi. Bu 6 kişiden bir kişi Zübeyir, Hazreti Ali'nin tarafıydı. 2 kişi muhalifti. Bir kişi orta yolluydu. O taraf bu taraftı yani. Şimdi Abdurrahman bin Avf, Osman ve bir kişi daha vardı bunların yanında. 3 kişi bunlar. Yani 3 kişi garanti bu taraftı. Hazreti Ali'nin karşıtı. Bu tarafta Ali İbni Ebi Talip, Zübeyir 2, bir kişi vardı, o da orta halliydi. Hesap şöyle. Eğer bu arada kalan kişi bu taraftan olsa zaten burası 4 olacak. Ali ile Zübeyir tek kalacak. Dolayısıyla kaybedecekler. Eğer bu tarafa yanaşsa 3'e 3 olacaklar. 3'e 3 oldukları zaman ne olacak? Dedi ki Abdurrahman bin Avf'ın oyu 2 oy sayılacak. Abdurrahman kimdi? Ali'nin karşısında olan biriydi. Yani her iki halde de bu taraf kazanacaktı. Çok ciddi hesaplar vardı işin içinde. Peygamber ailesine bu işi bırakmamak için ciddi hesaplar vardı. Biz kimseye itham etmiyoruz, kimseye küfretmiyoruz, kimseye hakaret etmiyoruz. Ama tarihi olayları da inkar etmiyoruz. Geldiler dediler Ömer senin valin Şam'da Kadınlı, kızlı, içkili meclisler düzenliyor. Bir İslam halifesi bunu yapabilir mi? Veya böyle bir şeye izin verebilir mi? Dedi ona dokunmayın, o Arap'ın kisrasıdır. Şaka değil bunlar. Yani tasdik etti. Ve öyle bir hale geldi ki 3. halifeden sonra Ali İbni Ebi Talip geldiler, kapısına baskı yaptılar. İlla da senden başka kimsemiz yok. Zorla kabul etti. Kabul ettiği zaman ne oldu? O onu kabul ettiği zaman Muaviye Şam'da bir güç haline gelmişti. Ehl-i sünnet alimlerinden bir tanesi, televizyonda kendim izledim. Diyor geldiler Muaviye'ye dediler ki ya sen bu Ehl-i Beyt'ten el çek kardeşim. Yani peygamberin o kadar rivayeti var, o kadar ayet var, o kadar şey var. Yani bunlarla uğraşmazsan daha çok sevilirsin, daha çok tutulursun. Hani meşruiyetin olur. Yani bunlarla uğraşırsan peygamber ailesidir sonuçta. Diyor o sırada ezan okunuyordu. Diyor müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyince diyor dedi bu sesi duyuyor musun? Bu ses ezanlarda yankılandığı müddetçe diyor bizim hiçbir itibarımız yoktur. Ta ben bunları susturmayana kadar, ta ben bunları yok etmeyene kadar yerimde oturmayacağım. İslam görüntüsü altında adamlar İslam'a yapabilecekleri en büyük düşmanlığı yaptılar. Sahabenin birini çağırıyor. Diyor peygamberden bir uydurma hadis. Ehl-i Beyt'in aleyhine istiyordu. Diyorlar da Ehl-i Beyt'in aleyhine bir şey diyemeyiz. Yani desek de tutmaz. Bu defa onları küçük düşürecek. Veya onların karşısındakileri büyütecek. Ne söyleyebiliyorsan söyleyin. Adam birine diyor ki söyle sana bu kadar para vereyim, olmaz diyor. Peygamberden duydum. Eğer peygamberin adına hadis uyduran olursa ateştedir. Tamam diyor, sana bu kadar para vereceğim. Artırıyor, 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 adam kabul etmiyor. Amr İbn As böyle şeytan bir adamdı. Acayip siyasetçi biriydi. Geldi Muaviye'nin kulağına fısıldadı. Dedi Muaviye o senin dediğinin ne olduğunu bu anlamıyor. Bu cahil Arap dedi bunu anlamıyor dedi. Ne yapayım? Dedi o dediğim miktarı getir buraya yığ. Gözü görsün. Getirdiler o şeyleri. Dinarda yani altındır o zamanın parası. Getirdiler yığdılar. Adam baktı duvar boyu para. Dedi Kâle Resulullah, başladı uydurmaya. Ve bunlar maalesef bizim hadislerimizin arasında yer aldı. Acı gerçeklerimiz bunlar. Uydurdular, uydurdular, uydurdular. Ondan sonra ne oldu? Her kim Ehl-i Beyt'in karşısına dikildiyse, Peygamber diyor zamanının imamını, hak imamını kabul etmeyen ateştedir. Cahiliye döneminde ölmüş gibidir. Yani müşrik gitti dünyadan. Bundan açık bir şey var mı? Her kim Hazreti Ali'nin hilafeti döneminde ona isyan ettiyse, insanların katline sebep olduysa, ölümüne sebep olduysa, Cemel'i meydana getirenler, Nehrevan'ı meydana getirenler, Sıffin'i meydana getirenler hepsinin adını getirdiler, topladılar bir yere, dediler aşere-i mübeşşere. Cennetle müjdelenen 10 kişi. Her kim Ehl-i Beyt'in karşısına yer almışsa cennetle müjdelenmiş yaptılar.
Hangi birini şey yapalım? Hangi birini söyleyelim? Ashabım yıldızlar gibidir. Men iktedeytum ihtedeytum. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayet olmuşsunuz. Gidin bakın ashabın yaptıklarına. İnsan o tarihi okuduğu zaman iğreniyor, kendisinden iğreniyor. Hepsini demiyoruz. Ashabın hepsini demiyoruz. Ashabın Selman-ı Farisi de vardı, Ammar-ı Yasir'i de vardı, Miqdad'ı da vardı, değil mi? Ebu Zer'i de vardı, Bilal-i Habeş'si vardı. Ama müminle münafığı ayırmak lazım. Halid İbni Velid'in yaptığı şeylere bakıyorsun. Peygamber diyor, Allah'ım diyor, Halid'in yaptıklarına sana sığınıyorum. Şimdi ben gideyim Halid'i örnek alayım. Nasıl alacağım? Genelde Ehl-i Beyt'i aşağılamak için işte Ebu Talib'in iman etmeme meselesi falan ile ilgili sözler, bunların hepsi o zaman uydurulmuş şeyler. Yani Muaviye'nin yaptığı siyaset öyle bir hale getirdi ki artık Müslümanları Ehl-i Beyt'ten uzaklaştırdı. Hani diyoruz ya, fakihlerine kadar Ehl-i Beyt imamı aralarındayken gittiler başka yol tuttular. Balık baştan kokar diyorlar ya. Baştan kokuttular balığı. Evet. İmamların 12 emir hakkında hadisler. Allah Resulü buyuruyor ki sizin aranızda 12 emir olacaktır. Onların hepsi Kureyş'tendir. Yine farklı lafızlarla birçok sahih hadiste, sahih kaynakta geçmektedir. Ama ehl-i sünnet kaynaklarında bu dizge pek tespit edilemediği için ihtilaflı bir takım tefsirlere başvurdular. İmamların isimleriyle belirtilmesi, rivayetlerin bir kısmında peygamber yalnızca imamların sayısını değil isimlerini de açıkça belirtmiştir. Bu tür rivayetler hem Şii hem de Sünni kaynaklarda mevcuttur. Feraidus Simteyn adlı eserde İbn Abbas'tan şöyle rivayet ediliyor. Nasel isminde bir Yahudi peygamberin huzuruna geldi ve dedi ki ey Muhammed, her peygamberin bir vasisi vardır. Senin vasın kimdir? Peygamber şöyle buyurdu. Benim vasım Ali İbni Ebu Talip'tir. Ondan sonra iki torunum Hasan ve Hüseyin'dir. Ve Hüseyin'in soyundan 9 imam gelecektir. Yani bunu o insanlar biliyorlardı, duymuşlardı ve birbirlerine naklediyorlardı. Hadis neden yasaklandı? İşte bunlar duyulmasın diye. Bunları örtbas etmek için. Çünkü bunlar örtbas edilmese gelip diyeceklerdi peygamber böyle dedi. Ömer senin ne işin var hilafette? Ebu Bekir senin ne işin var burada? Ebu Bekir ilk olarak seçilip gittiği zaman evlerine gitti. Babası Ebu Kuhafe hayattaydı. Dedi Ebu Bekir ne oldu? Dedi valla beni halife seçtiler. Niye sen dedi? Dedi ümmetin yaşlısı bizdik falan. Diyor yaşa kalsa oğlum sen benim oğlumsun diyor. Ben senden daha yaşlıyım. Benim halife olmam gerekir. Yani demek istiyor ki sende hiçbir fazilet yoktur. Sen niye halife oldun?
Peygamberin yerine oturacak kişinin peygamberi bir özelliğe sahip olması gerekirdi. En azından ilmi olması gerekirdi. Bu halifeler döneminde bir takım o kitaplarınızda var, mutala edin. Öyle hatalar yaptılar ki Ömer ömrü boyunca bunu diyordu. Levla aliyyun leheleke Ömer. Eğer Ali olmasaydı Ömer helak olmuştu. Neden? Çünkü durmadan hata yapıyordu. Hazreti Ali'ye haber veriyorlardı, gelip düzeltiyordu. Haksız yere birinin idamına hüküm veriyordu. Haksız yere birini taşlamayı istiyordu. Birine zina isnat ediyorlardı. Birine bilmem ne isnat ediyorlardı. Hazreti Ali geliyor diyordu, kardeşim bu bildiğiniz gibi değil, böyle değil. Hazreti Peygamber diyor ki ben ayet diyor ki o kendi yanından bir şey konuşmaz. Konuştuğu şey vahidir. Hazreti Ali diyor ben yaşayan Kur'an'ım. Bundan öteye ne desin? Anlamayan anlamıyordu. Evet. Daha sonra Peygamber Ekrem onları tek tek isimleriyle saydı ve şöyle devam etti. Hüseyin'den sonra Ali, Ali Zeynül Abidin. Ondan sonra Muhammed-i Bagır, ondan sonra Cafer-i Sadık, ondan sonra Musa Kazım, ondan sonra Ali <clears throat> Rıza, ondan sonra Muhammed Taqi veya Taki, ondan sonra Ali Naki, ondan sonra Hasan ve son olarak Hüccet Muhammed Mehdi'dir. Selavat. Bu 12 imam Şia geleneğinde imamet zincirinin kesintisiz temsilcileri olarak kabul edilmektedir. Diğer Ehl-i Beyt imamlarının imametine gelince birincisi nas, yani açık tayin var. Peygamberin imamların sayısını ve isimlerini açıkça belirtmesi olayı var. İkincisi onların masum oluşu var. 12 imamın dışında hiç kimse, ne Ehl-i sünnet mezhep imamları, ne başkaları, ne kelamcıları, hiç kimse, ne arifleri, ne bizim arifler, ne bizim müçtehitler, hiç kimse masum olduğu iddiasında bulunmamıştır ama 12 imam yer yer, yani yeri geldikçe kendilerini masum olduklarını insanlara söylemişler. Mesela İmam Cafer-i Sadık bunu bildirmiştir. İmam Rıza bunu bildirmiştir. Çünkü bazen mesela İmam Musa Kazım gibi hayatları zindanda geçmiş. Yani böyle bir şeyi açmaları mümkün değildi. Veya İmam Hasan Askeri gibi, İmam Ali Naki gibi biliyorsunuz bunların lakabı askeriydi. Yani şeyde de değil, normal zindanda değil. Askeriye içerisine alıyorlardı ki kimse bunlarla mülakat etmesin diye. <clears throat> Onların zamanında her ne kadar olmasa da ama yer yer bunlar rahatlık bulduğu zamanlar oldu imamlar. O zaman hem eğitim kapılarını açtılar insanlara, İmam Sadık'ın zamanında olduğu gibi Emevilerin yıkılış, Abbasilerin kuruluş dönemi olduğu için onlar kendi dünyalarıyla meşgul iken bunlar fırsattan istifade İmam Bakır, İmam Sadık ilmin yayılmasına sebep oldular. Alimler yetiştirdiler, mektebin temellerini attılar. İmam Rıza zamanında işte bir siyaset izledi Memun, bunları güya halifesi olarak tayin etti falan. O arada İmam Rıza sözlerini insanlara iletiyordu. <clears throat> Nerede bir serbestlik bulsalar bu konuları söylüyorlardı imametle ilgili. Ki bunlardan birisi kendilerinin masum olduklarını insanlara bildirmeleriydi. Üçüncüsü efdaliyettir. Efdal olmak, yani üstün olmak. İmam Bakır'dan bir rivayette buyuruyor ki hiç kimse bizimle mukayese edilemez. Bir rivayetinde diyor ki başkalarını biz Ehl-i Beyt'le kıyaslayan insan kafirdir. Bu kadar fark var arada. Hala o fark neden böyle bir fark var onu inşallah müsait vakti. Zannedersem dersler bitmeden şey bitecek, konular bitecek. Ondan sonra bazı konulara değiniriz. Böyle birlikte konuşuruz. Bir tanesi de efdaliyet vardı. Fazilet bakımından ümmetin en üstün olduklarını belirtmişlerdir. Dolayısıyla bu üstünlüğe sahip olan kimseler imamet makamına da en layık olan kimselerdir. Başka işlemediğimiz bir konu var mı? İsimleriyle belirtildi. Ehl-i Beyt imamlarının, diğer Ehl-i Beyt imamlarını saydı. Tamam, buradaki konu da budur. İnşallah bugünkü konumuz bu kadar.